Ah, ne kadar da acıktım. Bir şeyler isterim.
Hangi donatla başlasam? Çikolata, karamel veya çilekli? Ha, tamam, çilekli olsun.
Aa, tamamdır, donat ben de isterim.
Durun! Acil bir işimiz var. İşte anahtarı alın. Ya, ne? Neden buna ihtiyacım var ki?
Ne kadar lezzetli.
Aa, ne söylüyordum? Izgaranız güvenli değil. Öyle mi? Henüz kimse kaçmadı ama.
Bu sesi duyuyor musunuz? Bu parmaklığa dikkat edin. Ben de diğerlerini kontrol edeceğim.
Oo, anladım. Tamam, düzelteceğim şimdi.
Hadi gardiyan meşgulken bir kaçış planını maymunuma vereceğim. Merhaba Roxy, kurtarın. Aa, şimdi hapishanede özgürlüğe kaçabilirim. Sadece buradan geçmemiz gerekecek. Ama yine de yapacağım. Acele etmeliyim. İlk önce buradan havalandırmaya girmem gerekiyor. Evet, aferin. Başarabilirsin. Hadi orada görüşürüz. Aferin.
Tamamdır. Her şey hazır. Tamir ettim. Durun bir dakika. Bu bıyıklar ne böyle? Ya ne? Bunlar sahteymiş. Beni kandırdınız. Tutuklusunuz. Beni kandıramazsın. Ha, bu arada donatlarım kaldı. Hangisini yesem? Bitirmedim sizinle işimi.
Oley! Neredeyse hedefimdeyim. Evet, kum aldım. Çıkış yolu yakında.
Ham. Ha, bu tuhaf serpme de ne böyle? Burada kum ne yapıyor? Sorun ne?
Aa, hayır. İşte mutfak. Burası ne kadar korkunç ve tehlikeli. Bana bol şans dileyin. Ve hadi. Yaşasın. Ben iyiyim ve yoluma devam edebilirim. Vay be. Bu odayı haritada hatırlıyorum. Devam edelim. Aa, hayır, pençem. Huh, geçebilirim.
Nefis. Ne? Maymun kaçtı mı? O kaçtı. Ha, alarm!
Aman tanrım. Neyse, başka bir zaman işe yarayacak.
Bu iğrenç soğan hiç de lezzetli değil ve kokuyor. Ama başka bir şey yiyemem ki. Şimdi muz isterdim.
Neyse, biraz yemek yiyelim. Hey! Maymuncuk, baksana anahtar burada. Afiyet olsun.
Bebeğim orada yalnız. Hey! Buradayım, benim Roxy. Oh, merhaba Roxy, ben buradayım. Duyuyor musun beni? <gasps> Tabii ki duyuyorum. Korkma, senin için bir şey getirdim. Al bakalım. Oley, teşekkürler muz. Durun bir dakika, muzun içine çekiç mi sakladın? Vay canına.
Peki burada neler oluyor?
Hiçbir şey, size öyle geldi. Sadece muz yiyordum. Sanırım inandı ve gitti. O zaman işe koyulalım. Evet, buradan kaçabilirim. Harika. Maymun zaten duvarı kırdı. Şimdi ise gardiyanın hiçbir şey görmemesi için acilen deliği kapatmalıyız. Harika bir fikir. Maymunuma göndereceğim. Bence anlayacaktır her şeyi. Vay be, bu neydi böyle? Uçak mı? Aa, anladım. Bunu böyle duvara yapıştıracağım ve delik görünmeyecek.
Burada neler oluyor? Vay be, bu benim fotoğrafım mı? Kimse böylesini yapmamıştı daha önce. Bu çok tatlı.
Vay be, neredeyse yakalanıyordum. Beni bekle Roxy, neredeyse geldim. Peki, sanırım yanlış yerde çıkmışım. Özgürlüğe nasıl gideceğimi söyleyebilir misin? Solda. Teşekkürler. Aa, sanırım yanlış yere geldim. Sağa döndükten sonra. Oo, teşekkürler. Ya of ya, yanlış yere geldim. Merhaba. Ne, beni söyleme, tamam mı? Ne geziyorsun burada? Bu çıkış yolu nerede ama? Ha, sanırım onu buldum. Aa, uyuyakalmış. Yaşasın. O ne kadar komik. Dikkatlice anahtarı almalıyım ve onu uyatmamalıyım. Harika, neredeyse hedefimdeyim. Anahtar burada ve donat da burada. Aa, çok zor bir seçim. Anahtarı alacağım. Hayır, donatları.
Donatlar. Ne kadar da açım. Ay, çok tatlı bir krema. Onu istiyorum.
Aa, ne oluyor burada? Maymun yine kaçtı. Dur! Dur!
Oh, tatlı şeyler beni mahvedecek. Hapiste oturmak ne kadar sıkıcı.
O zavallı şey. Çok üzüldüm. Hayır, şaka yapıyorum. Hey, donatlarım nereye gitti? Bittiler. Oo, bu koku da ne böyle?
Taze donat teslimatı.
Vay be, bu benim için mi? Tamamdır, bu benim siparişim. Tabii verin.
İşte buradalar. Gelin buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ay, yuttu. Gardiyan görmeyene kadar ona tuzak kuracağım ve sandalyesine tutkal koyacağım. Harika. Hazır. Aa, tamam, nasıl olmuş donatlar?
Biliyor musunuz? Çok lezzetli, çok. Böylece tüm gün oturup onları yerdim. Hı, sorun ne böyle? Ha, ne oluyor böyle? Bu şaka da ne böyle? Yardım edin.
Ha, siz biraz oturun, ben de maymunumu alacağım. Merhaba bebeğim, işte buradayım. Yaşasın, seni çok özlemişim. Gardiyana veda et. Gel buraya, biz gidiyoruz.
Durun, hayır. Oo, bir donat daha. Hey, durun.
Hava ne kadar güzel değil mi? Maymun, dondurma ister misin? Teşekkürler Roxy. Ne kadar tatlı ve lezzetli. Sevdiğine sevindim. Herkese merhaba. Yemek pişirme mücadelesine hoş geldiniz. Özel turda benim için limonata yapın. Çok kolay. Pekala. Benim limonatam ekşi olacak. Çünkü onun temeli böyle erimiş toxic waste şekerleri olacak.
Ama hepsi bu kadar değil. Ayrıca limonatayı gerçekten tüttürmek için oraya bir patlayan şeker ekleyeceğim. Ne kadar havalı görünüyor.
Aa. Sanırım yemek yapma sırası bende. Ama şu an çok açım. Aa, kocaman tik tak. Böyle dökeceğim bu kaseye ve iyice ezeceğim onu. Harika oldu. Şimdi bunu geri kutusuna dökeceğim. Sonra ise biraz nane keseceğim. Ve tabii ki bizim tozumuza ve buzumuza ekleyeceğim. Harika. Şimdi ise Sprite'a ihtiyacım var. Böyle pipet ekledim ve sunabilirim.
Vay canına. Küçük maymunuzumun yemek yapmanı bilmiyordum. Kesinlikle kaybedemem. Bu yüzden uğraşmalıyım. Öncelikle çeşitli meyvelerden meyve suyu böyle sıkacağım. Ne kadar güzel oluyor. Şimdi ise rengine bakın. Sadece süsleme kaldı. Limon dilimi taktım ve hazır. Afiyet olsun çocuğum.
Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Sanırım bununla başlayacağım. Muhteşem rengi var Lindsay. Turkuaz en sevdiğim. Ay ay, ne kadar iğrenç. Çok ekşi. Şimdi ise Tik Tak limonatasını denemek istiyorum. Tüylü arkadaşımız yapmış. Oh, ne kadar naneli. Oh, hiç sevmedim. Ve son olarak büyük annemin limonatasını deneyeceğim. Tebrikler, çok lezzetliydi büyük anne.
Ay ne kadar da mutlu oldum. Teşekkürler çocuğum.
Aa, üzüldüm. Pekala, ikinci turun zamanı. Şimdi waffle istiyorum.
Çok kolay. Waffle'lar sadece lezzetli değil, aynı zamanda oldukça kolay yapılır. Böyle karıştıralım hamuru ve sonra waffle'ların daha da lezzetli olması için bu hamura biraz kakao ekleyelim. Ay ne kadar çikolatalı ve iştah açıcı görünüyor. Hamuru waffle makinesine koyup orada iyice pişirmeye devam edelim. Ay ne kadar güzel. Çikolatalı waffle'ın yanında neyin çok havalı olacağını biliyor musunuz? Tabii ki fıstık ezmesi. Ona herkes bayılır. Böyle iyice sürelim waffle'ın üzerine ve üzerinden ikincisini koyalım. Böylesine çok lezzetli burger olacak.
Sadece biraz lezzetli tatlı şekerle serpmek kaldı. Çok iştah açıcı. Pekala, waffle yapma sırası bende. Pembe Nutella'dan hamur yapacağım. Bunu yapmak için onu doğrudan çikolata kavanozuna dökmeniz gerekiyor. Her şeyi iyice karıştırmanız gerekir. Harika. Hazır hamuru böyle waffle makinesine dökmeniz gerekiyor. Ay, şimdiden nasıl güzel olduğunu hayal ediyorum. Böyle kapattık ve hazırlanırken ben TikTok izleyeceğim.
Ben kazanmak için bunlardan kurtulmam gerekiyor. İşte böyle çok havalı bir şaka.
Ah, bu koku da niye böyle? Anneciğim, bu ne böyle waffle'larım? Yandılar.
Sanırım ben de siyah çok daha güzel. Ve şimdi ben de yemek yapacağım. Benim kendi şekerim olacak. Baksanıza, hazır waffle'ları tabağa koyacağız ve üzerine krema sıkacağız. Böyle bir tane daha waffle koyuyoruz ve iyice bastırıyoruz. Ve son olarak lezzetli bonibonlarla havalı bir yüz yapıyoruz. Tanıdınız mı beni?
Vay canına, çok havalı yapmışsın. Peki ben de şimdi en sevdiğim dondurmayı ekleyeceğim. Bu Baskin Robbins. Eminim ki benim durumu kurtaracak. Pekala. Böyle dondurmayı koyuyoruz. Ve sonra ise waffle'ları ekliyoruz. Böylesine çok havalı bir ev yapacağım. Ve son olarak bu külahı kullanacağım. Dondurma çok iyi. Hanna, hadi kazananı seç.
Vay canına. Gerçekten de bir seçim yapmak zorundayım. Sanırım ilk önce bu kuleyi deneyeceğim. Aa, bu ne kadar berbat bir tat. Yanmış mı bu? Iy, iğrenç. Ama bu aslında ilginç görünüyor. Aa, maymundan waffle'lar çok lezzetli. İstemiyorsan isteme. Ve son olarak bu iştah açıcı şeyi deneyeceğim. Büyük annem yaptı.
İnanılmaz bir şey. Büyük anne, sen kazanıyorsun. Tebrikler. Ve yine de ben çok mutlu oldum.
Yeni tura hazır mısınız? Bu sefer benim için çikolatalı çeşme yapın lütfen. Ben bu muzu kullanacağım. Hey, bunu atmayabilir misin? Sen ormanda değilsin. Ama bizde bu iyi bir şey deniyor. Ay, iğrenç. Pekala, devam edelim. Şimdi muzu blender'e gönderiyoruz ve sonra arkasından süt döküyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Aa, evet, böyle iştah açıcı kokteyl ben de isterim. Şimdi ise bunu çeşmeye döküyoruz. Ve tadını çıkarıyoruz. Çok güzel. Ah, evet. Gerçekten ağzım sulandı.
Vay canına. Gerçekten de çok havalı. Pekala. Şimdi ben de herkesin en sevdiği Kit Kat'ı kullanacağım. Her şeyi koyuyoruz çeşmeye ve sonra ise onları eritiyoruz brolörle. Ben siyah, sütlü ve beyaz çikolatayı eklediğime göre bu inanılmaz derecede güzel olacak. Ne söylemiştim? Büyük anne, söylesene çok havalı değil mi?
Aynen öyle. Peki. Ben sebzelerden bir çeşme yapacağım. Domates ve biber kullanacağım. Kokusu mis resmen. Bu sadece güzel değil, aynı zamanda sağlıklı olacak. Ay, tuzu açamıyorum. Hadi ama. Sanırım büyük anne yardım gerekiyor. Acı biberi unutmuş. Çok komik olacak.
Pekala. Tuzu ekledik. Şimdi iyice karıştıralım. Harika oldu. Şimdi çeşmeye dökebiliriz bu karışımı. Açalım ve bunu izleyelim. İnanılmaz oldu.
Aynen öyle büyük anne, inanılmaz. Pekala, şimdi ben de muzun kabuğuna bir sürü çikolata şurubu dökeceğim. Böyle kapatalım ve sonra ise dondurucu spreyi alıyoruz. Böylesine çikolatalı muz oldu.
Çok güzel. Maymun orada çikolata ve muz yaparken ben çok havalı sosisler yapacağım. Onlar küçük ahtapotlar şeklinde olacaklar. Onları sebze sosuna batırmak açıkça çok lezzetli olacak. Ne kadar lezzetli Pringles. Aa evet, herkes fondünün içine batırılacak bir şey yaptı. Ben de cips yapacağım. Onları herkes sever. Her şey çok iştah açıcı. Vay canına. Ben Lindsay'nin çeşmesinden başlamak istiyorum. Acaba cips ve çikolata gerçekten havalı bir ikili mi? Şimdi bunu öğreneceğiz. Vay canına. Bunu beklemiyordum. Çok sevdim. Devam edelim. Ne kadar ilginç bir çeşme. Neyli acaba? Bu ne? Ketçapa benziyor. Hadi deneyelim. Anneciğim, neden bu kadar acı? Aa, hayır, asla bunu sevmeyeceğim. Son çeşme kalıyor. Bu muzlu çeşmeyi deneyeceğim. Maymun yapmış. Çok havalı bir fikir. Çikolatalı muz ve muzlu çikolata. Ve tadı inanılmaz resmen. Çok havalı, çok sevdim. Tebrikler maymuncuk. Gerçekten mutluyum. Ama biliyordum.
Prensesim, senin için bir ev seçsem nasıl olur? Ucuz. Aynen öyle. Ben de öyle düşünmüştüm. Ah işte bu tamamen farklı bir konu alıyoruz. Ve işte evin geliyor. Onu helikopterle teslim ettiler. Çok hızlı ettiler. Harika görünüyor evin. Hadi git ona. Akıllı kızım. Her şeye iyice bak. Görüyorum ki çok mutlusun. Vay canına. Ya benim evim bu köpeğin evinden daha kötü. Aa, zavallı Cody. Sen de mi ev istiyorsun? Ama hiçbir şey, bir şeyler düşünebilirim. Senin için kartondan ev yapacağım. Getirdim, her şey hazır. Başlayacağız şimdi.
Öncelikle kartondan gereken detayları keseceğiz. Bu çatı olacak. Ve şimdi pencere keseceğim. Ah, işte. Gerek olan tek şey her şeye yapıştırmak. O zaman Cody için gerçek bir ev olacak. Buraya bir karton kemik ekleyelim. Böylece herkes dünyanın en cesur köpeğinin burada yaşadığını bilecek. Ve bu arada senin için bir kemik getirdim. Afiyet olsun. Köpeğim için her şeyi yaparım. Aa, ne yapıyorlar komşularımız? Ya fakirler yanımıza yerleşti. Ah, neyse prensesimin öğle yemeği gitme zamanı. Afiyet olsun canım benim. Ah, bu arada biliyor musun? Evinle böyle şey getirdiler. Uzaktan kumandayla kullanabilirim. Ve evinde kişisel bir gardırop var. Bir şeyler denemek ister misin? Ah, bence bununla başlamalısın. Vay canına, ne kadar da yakışmış. Bu da öyle. Ah, ya pırıl pırıl görünüyorsun. Evet, bununla kalırsın o zaman. Biliyor musun? Sadece prenses değilsin. Gerçekten bir kraliçesin. <laughs> Cidden mi? Köpeği böyle palyaço gibi süsledi. Ah, neyse şimdi Cody'yi göstereceğim. Senin için harika kıyafetler yaptım. İşte birkaç tane el hareketi ve işte bu. Havalı şık kıyafetler hazır. Evet, gerçekten mükemmel kıyafet oldu. Cody çok mutlu. Kızlar, köpekleriniz harika görünüyor. Devam edelim. Aa, hayır, bu kediydi Cody. Prenses. Kendinizi tutun.
Prenses, nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Prenses, çok güzel bir manikürün olacak. Köpek oyun alanındaki herkes kıskanacak. Sadece ayaklarına dikkat etmelisin. <laughs> Yani pençeleriyle. Her biri 1 milyon için sigortalıdır.
Bu kıvırcıklar için mükemmel gözlüklere ihtiyacımız var. Ah evet, işte bu farklı bir konu.
Aa, Cody, hadi tanış ol. Bu Nancy sana yardımcı olacak. Bu senin kuaförün olacak. Hadi senden bir yakışıklı yapacağız.
Büyülü dönüşüme başlıyorum. Öncelikle kırışıklarınızla ilgilenelim. Bu kremi alacağız. Ve iyice böyle yayacağız. Ah, biliyorsun her şey yok olacak şimdi. Yani kırışıkların. Şimdi ise pençelerinle ilgilenelim. Vay, uzun zamandır kimsenin onların kesmediğini görüyorum burada.
Hayır.
Aa, o zaman alev makinesi. Aa, beni korkutuyorsunuz. O zaman bu da iyice. Cidden mi? Ah, tamam tamam. Manikür makası kullanıyoruz. Çok sıkıcı.
Bu uygun.
Pekala, işlere başlayalım. Saç telinizi biraz daha düzeltelim. Böylece daha muhteşem olsun. İşte burada. Herkes bayılacak eminim. Ah, ne? Bu da mı burada? Ha, tabii ki paranızı ödeyeceğim. Al bakalım. Prenses gel buraya, gitmeliyiz.
Neyse baksana bir sürü para kazandım.
Ben de bu arada ödeme bekliyorum. Evet tabii, bir dakika. İşte bu kadar yeterli mi? Bu değil, gitme zamanı, güle güle. Vay be, köpek yarışmaları burada geçiyor mu? Baksanıza tüm bu engel parkuruna köpekler eğlenebilecek burada. Ve bakalım kim yarışmaya katılacak? Vay be, Cody ve Prenses bugün böyle yarışacak. Ah Cody, mutlu musun?
O, siz de mi buradasınız? İyi günler. Köpekler hazır mı? Ben hakem ve koç olacağım. Hadi gitsin herkes. Gidin başlayın dedim.
Tamam. Cody yapabilirsin. Sana güveniyorum.
Ve başlayın.
Vay canına, Cody çok hızlı. Sanki hayatı boyunca antrenman yapmış gibi. Vay be. Tüm testleri kolayca geçiyor. Ve koşuyor. Hadi. Sonuçta çok az kaldı. Hadi Cody, acele et. Cody çok iyisin. Ve Cody kazanıyor. Evet, Cody'm kazandı.
Tebrikler, bu iyi bir sonuç.
Ah, henüz prensesimi görmediniz. Prenses onlara göster. Hadi deneyin. Bize Cody ile güleceğiz size. Prenses sen en iyisisin. Unutma, hadi koş. Koş dedim sana, dik dik durma. Sanırım koşmaya alışkan değil. Tamam. Yardıma ihtiyacım olacak. Ah güvenlik. Prensesi görüyor musunuz? Onu bitiş çizgisine götürün.
Yapılacaktır.
Ah, hayır, yakala onu iyice İnsan.
Her şeyi yaptık. Bitiş noktasındayız. Böyle olmaz. Prenses her şeyden kendisi geçmeli. Diskalifiye olacak. Bir dakika koç, belki de anlaşabiliriz. Aynen öyle. Prensesi yarışmaya geri getirin. Her şey iyi, karar verildi. Devam edelim. Bayan prenses, bundan sonrasını kendiniz yapmalısınız.
Oley, teşekkürler. Prensesim başardı. Koç ama bu adil değil.
Ne? Her şey yolunda.
Prensesim, senin herkesten daha iyi olmanı biliyordum. Sen kazandın.
Ve birincilik kupasını prenses alıyor. Alkışlar.
Ya haksızlık bu ama.
Ay, özür dilerim. Kocam fazladan yemek yemiş.
Aa, burası neden kokuyor böyle anneciğim? Aa, bunu hissediyor musun?
Aa, bu kupa çok güzel parlıyor. Cody, herkesi bayılttın. Çok iyi. Hak ettikleri de bu zaten. Ne kadar güzel.